Merhaba arkadaşlar, bugün kır pidesi yapıyorum. Şimdi hemen malzemeleri sayalım. 1 kilo unumuz var. 1 yemek kaşığı mayamız var. Tuzumuzu da ilave edelim. Karıştıralım hepsini. Yoğuruyoruz. Bir bardak şöyle su. Şimdi pidemizin iç harcını hazırlıyorum arkadaşlar. Buraya böyle bir yarım kilo kadar kıymamızı koydum. Onu böyle kavuralım. Evet, yapacağımız pidenin iç harcını hazırlıyorum. 750 gram kadar kıymamı koydum. Kavrulması için bırakıyorum. Şimdi kıymamızı 2 tane soğan, 2 tane patatesi de rendemizde bir rendeleyelim arkadaşlar. Robotumuzdan bir geçirelim. Evet, robotumuzu. Bakın kıymamız cızır cızır kavruldu. Şimdi soğan ve patatesimizi ilave edelim. Karıştıralım. Karabiber. Karıştır. Evet, iç harcımız hazır arkadaşlar. Şimdi bunun altını kapatalım, soğumaya bırakalım. Bakın hamurumuz. Hamurumuz nasıl oldu? Bezelerimizi yaptım. Bunlar dinlene dursun arkadaşlar şimdi. İçlerimizi hazırladım. Biraz kaşar rendeledim. Biraz kıyma ve patatesimiz vardı arkadaşlar. Biraz da lor peynirimiz var. Şimdi bunları yapım aşamasına geçiyorum. Hamurumuz da burada. Evet, hamurlarımızı böyle aldık arkadaşlar. Şöyle bir uzunca yapalım. Şöyle merdanemizle açıyoruz. İnce ve uzun. Şöyle harcımızdan koyuyoruz pidelerimizin içerisine. Sonra bu uçlarını şöyle ortada birleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle yumurta kırdım. Şimdi bu şöyle pidelerime üzerlerine süreceğim arkadaşlar. Pidelerimiz tamam arkadaşlar. Bakın böyle çıktı. Şimdi sıcak fırına bunları veriyorum. Altı üstü pişene kadar bunları fırında tutacağız.
Efendim merhabalar yeniden. Bakın kır pidelerimizi yaptım. Çıtır çıtır. Çok sıcak olmasa da size gevrekliğini göstersem. Bakın muhteşem oldu. Şunun güzelliğine bir bakın arkadaşlar. Çıtır çıtır. Çıtır çıtır yumuşacık harika. Evet. Burada da domatesli pidelerimiz. Bakın bunlar da bir muhteşem görünüyor değil mi arkadaşlar? Sizce hangisi? Domatesli pidelerimiz mi? Kapalı kır pidelerimiz mi? Çok sıcak olmasına rağmen şöyle yumuşaklığını da göstermek istedim sizlere. Yumuşacık.